Aa, Enes ne yaptın? Ne yaptın anneciğim?
Anne ama.
Aa, karpuz şekeri suya attı.
Enes yaramaz.
Ay ne kadar uzağa gitti.
Gelin mi?
Bilmiyorum ki. Biraz önce çıktınız ama bence girmeyin artık. Ne kadar güzel. Tekneyle geziyorlar Enes, gördün mü? Derin çok tatlı değil mi anneciğim? Bak. Aa çok güzel. Biz de gezelim mi? Ne dersiniz çocuklar?
Hadi gidelim.
Gezelim mi? Aa, Enes ne yaptın? Ne yaptın anneciğim?
Anne ama.
Aa, karpuz şekeri suya attı.
Enes yaramaz.
Ay ne kadar uzağa gitti.
Seni bekliyorum. Ben burada seni bekliyorum.
Anneciğim karpuz şekerini istiyorsun ama bak sen karpuz şekerini suya attın. Ne olacak şimdi? Nasıl alacağız onu oradan? Alamayız ki değil mi?
Babama söyleyelim, babam alsın ve çöpe atsın. Denizlerimiz kirlenmesin.
Tamam anneciğim, biz zaten alamayız ki, o çok derine gitti. Onu baban gelsin alsın, tamam mı?
O bu kadar gidiyor.
Evet Enes, çok uzağa attın anneciğim.
Hepsini dalgalar daha çok derine götürüyor.
Evet. Balıklara mı attın?
Balıklar şeker yemez ki.
Aa. <laughs> Balıklara karpuz şeker mi attın sen? Tamam hadi balıklar yesin o zaman, tamam mı?
Tamam.
Babaya söyleyelim de onu alsın atsın, tamam mı çöpe? Hadi bakalım. Aa çok güzel. Biz de gezelim mi? Ne dersiniz çocuklar?
Hadi gidelim.
Gezelim mi? Biz de tekneyle gezmeye gidiyoruz o zaman.
Hadi.